Efendim Borsa İstanbul'u açtık. yüzde sıfır nokta sıfır ikilik yatay bir seyirle güne başlıyor. on bin dokuz yüz seksen dokuz puandan açılış var. Peki bankalarda nasıl bir açılış var? Dün bankalar yüzde bir buçuk değer kaybederek günü kapatmışlardı. Bugüne yüzde sıfır nokta otuz dörtlük eksiyle on beş bin üç yüz on sekiz puandan bir başlangıç yapıyorlar. Şimdi yeniden Info Yatırım Oğuzhan'a döneceğiz. Özellikle gayrimenkul sektöründeki hisselerden ve görünümden bahsediyordu. Ve tabii para politikası, faiz oranları burayı etkiliyor. Bir yandan kredili işlem maliyetlerinin artış gösterdiğinden yine yüksek olduğunu aktardı Oğuzhan. Ne dersin, sektörel tarafta neler göreceğiz ve hemen şunu da sorayım. E, gayrimenkul endeksinin çok daha geride kaldığı bir tabloyu gördük. İşte e, borçlanma maliyetleri hangi sektörü baskılar derken sanayi sektörü, e, gayrimenkul sektörü, konut piyasası bunların içine dahildi. Kademeli faiz artışının lehine yarayan sektörlerde sigortayı teknik gelirlerin yüksek olmasıyla görmüştük ama e, artık iki bin yirmi beş başında ya da yıl sonunda ortam ve böyle konjektür değişmeye başlarsa artık sektörel taraftaki durumun da değişebileceğini görür müyüz? Ne dersin, sözlerine devam edelim.
Yani tema aynı kalmaya birlikte yavaş yavaş e, yeniden şekillenmeler var. İşte en son sigorta dedik, oradaki hikaye biraz sona geliyor gibi gözüküyor açıkçası. Neden? E, faiz daha fazla artmayacak. Yani bu taraftan biraz emin olundu. E, faiz artmayınca evet maliyetler tarafı dengeli. O teknik denge dediğimiz e, faaliyetten elde edilen kar e, kuvvetli kalmaya devam etmekle birlikte yani büyüme daha fazlasının gelmesi e, beklentisi zayıf kalıyor. E, bununla birlikte işte iki bin yirmi beş yılında enflasyon muhasebesi uygulanacak. Oradan bir erken çıkış beklentisi e, durumu e, gerçekleşebilir diye düşünüyorduk. Bugünlerde bu oluyor gibi. Orası biraz yavaşladı. E, defansif sektörler e, iyi aslında güçlü kalmaya devam ediyor. Gıda tarafı, sağlık tarafı, işte telekomünikasyon da belki talep esnekliğinin düşük olduğu bir iş olarak değerlendiriyoruz. Yani insanlar veri tüketiminden, e, iletişim e, ihtiyacından vazgeçmiyorlar. Orada fiyatlama gücü de bir taraftan var açıkçası. E, yapılan zamları gözlemleyebiliyoruz. O tarafın iyi kalmaya devam etmesini e, bekliyorum açıkçası. E, dediğim gibi biraz daralıyor o havuz. Yani iyi giden işler tarafı. Bununla birlikte fiyatlamalar da buraya kayıyor. E, iskontolar o yüzden orada bir miktar azalmış oldu. E, bankalarda da işte bu karlılık azalacak beklentisi biraz satış bahanesi oldu. Bir tek T S K B'nin orada karını arttırması bekleniyor. O da mevduat toplayan bir banka değil. Yatırım bankası. İşte direkt döviz çalışıyorlar. Ee, özel iş modeli sebebiyle biraz daha butik bir küçük bir banka. E, karlılıkla devam edebiliyor ama zaten işte bizim endeksi belirleyen tarafta e, özel bankalar tarafı oluyor. Yani çok net bir yönde yok açıkçası. Satış yönünde de çok net bir yön yok. E, alım yönünde de çok net bir yön yok. E, piyasada biraz işte e, yükselmeyen borsa düşer e, endişelere biraz katılımcılar arasında oluşmaya başladı ama e, satışlar geldiğinde de işte alımlar geldiğini görüyoruz. Yani e, çok fazla da e, izin vermiyorlar orada. Özellikle yabancıların kullandığı aracı kurumlarda vesaire e, belli seviyelere İskontoların oluşmasını e, engelliyorlar orada. E, G Y O'lar diyorduk, faizler diyorduk. Orada e, faiz maliyetleri yüksek kalmaya devam ediyor. E, ve piyasa biraz şeyi hatırlıyor. Yani e, siz bir e, mesela ipotekli bir konut alımına gittiğiniz zaman o konut fiyatlarının yükseleceğine inanmanız gerekiyor. E, ve o konut fiyatları da yakın vadede işte döviz bazlı reel veya reel olarak e, çok değer kazanamadığı için, geride kaldığı için bunun biraz daha böyle devam edebileceği psikolojik olarak, davranışsal olarak aslında devam ediyor. E, o sebeple e, G Y O'lar tarafında o hareketlenme pek kolay olmayabilir. O sebeple bence hala kira toplayan e, gayrimenkuller e, tercih edilmesi, gayrimenkul tercih edilecekse de daha mantıklı olacaktır diye e, tahmin ediyorum. Tabii burada bir beklenti fiyatlaması da oluyor. Yani işin hem bir mekanik tarafı var hem de piyasada e, gelecekte gerçekleşecek olanı e, satın alma durumu var. E, burada tabii ki e, nasıl olsa bir gün gelecek o, e, yakın veya uzak o faiz indirimi gelecek düşüncesiyle G Y O'lara bilgi var. Orada bir momentum da oluştu aslında. Yani biraz e, momentum ve trend takip eden insanlar için G Y O'larda görünümün olumlu olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda e, ucuzlar da, yani iskontolar yüksek. <coughs> Açıkçası o tarafı, o taraf doğru. E, elde, elde olan net aktif değerlere göre olan iskontolar tarihsel olarak bakınca e, düşük seviyelerde kalıyor. E, parada bir yön arayışında olunca uzak veya yakın olsun, olsun olmasın e, orada bir beklenti varsa o tarafa doğru kayma yönüne de gidebiliyor. E, belki o işte büyüklerden, büyük hisselerden olan çıkışlarda e, G Y O'lara şu an bir para girdiğini görüyoruz. Önümüzdeki günlerde devam edebilir. E, ama bir noktada yanılsamalar da e, olabilir diye o şekilde e, uyarıyı yapmak isterim açıkçası.
Ee, efendim TÜİK tarafından gerçekleşen bugün rakamları paylaşacaktık. Ee, oradaki son veriyi de söyleyelim. Reel kesim güven endeksine ilişkin rakamlar yine bugün karşımızda olacak. Ee, ve reel kesim güven endeksine ilişkin rakam gelsin, hemen paylaşalım, ekranlarınıza taşıyalım oradaki son veriyi. Reel kesim güven endeksi yüz nokta üç olarak açıklanıyor. Bugün gerçekleşen Temmuz ayı rakamıydı. İktisadi yönelim endeksine ilişkin rakamı takip ettik. bir nokta sekiz puanlık azalışında reel kesim güven endeksinde doksan sekiz nokta yedi seviyesinde mevsimsellikten arındırılmış rakamlarda yine gerçekleştiğini takip ediyoruz. Son veriyi de paylaşmış bulunalım. Şimdi yeniden infoya, Oğuzhan'a döneceğim ben. Özellikle e, konut piyasası, gayrimenkul sektöründeki e, o e, hisseler cephesindeki e, yılbaşından bu yana yatay seyirden bahsediyorduk aslında. Bir yandan sıkılaştırmanın etkileri sektör sektör etkilerini e, farklı anlamda hissettirmişti. Şimdi Oğuzhan, e, özellikle şunu sormak istiyorum. E, geçtiğimiz yıldan bu yana e, özellikle yatırımlarda, araçlarda alternatiflerin arttığı bir tabloyu artık takip ediyoruz. E, dolayısıyla e, sen her yayında vurgu yapmaya çalışıyorsun. Bir yandan mevduat faizleri, bir yandan bunu alternatif olarak daha likit olan para piyasası fonları.
Dolayısıyla artık yüksek faizlerle beraber konut fiyatlarındaki artışın enflasyonun çok çok altında kaldığı bir tablo. Yatırım amaçlı konut veya otomotiv almak şu anda kaçan bir fırsat maliyetinin beraberinde getirir. Para piyasasında işte yıllık bazda yüzde ellilik getiriler konuşuyorken çünkü bir milyon liranın aylık getirisine para piyasası fonlarında baktığımızda yaklaşık kırk bin liralık bir getirisi olduğunu da takip ediyoruz. Dolayısıyla sen burayı nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, faiz e, rakip mi, işte önemli bir e, baskı unsuru mu diye hep yılbaşından beri konuşuyorduk ama gün geçtikçe bu artık iyice netleşmeye başladı. Özellikle piyasa tarafına enflasyon verisi düştükçe ve borsada para kazanıldıkça e, faiz tarafı e, daha da güçlenen bir rakip haline gelmiş oluyor. Neden? E, çünkü hani işte üç dört ay önce sorsanız e, şöyle düşünüyorsun. Yani enflasyon evet düşmesi bekleniyor ama ne kadar olacak biraz belirsiz. O biraz riskli bir bet oluyor. Yani e, üç aşağı gelir, beş yukarı gelir. Ben reel olarak e, faizden kazanç elde edebilir miyim soru işareti olunca o kadar cazip ama e, yine bir miktar riskli varlığa yönelme e, arayışı oluyor. E, aradan geçen sürede işte altı ayda yedi ayda hem kazanç sağlayıp hem de enflasyonun artık e, daha düşebileceğine yönelik e, beklentiler netleştikçe orada e, reel getiri e, düşüncesi netleşmiş oluyor. Bu durumda da tabii ki kolaya kaçmak kolay oluyor. Şimdi özellikle biraz güçte kaybettikçe biz e, burada e, tabii gerçi yani yerli yatırımcı işte yan hisselerde kalar, kalarak mağdur olanlar da çok oldu ama e, burada kazançlar sağlandıkça e, enflasyon beklentisi de aşağıya geldikçe e, faizini alıp o strese e, katlanmamak makul gelmeye başlıyor. Dediğim gibi burada zirveleri de aşmakta zorlanıyoruz. İşte ucuz hisse bulma e, çok seçicilik ve biraz ustalık gerektiriyor açıkçası. E, tüm bu işte e, stresine, iş yüküne, araştırmasına katlanmadan e, faizi seçmek de bir alternatif olabiliyor. Bu piyasada da böyle oluyor. Bir taraftan da reel tarafta zaten artık e, şey e, hane halkı diyeceğim ikna olmuş durumda. Yani hem varlık fiyatları hem de dövize dayalı enstrümanların çok ilerlemediğini, buradan sonra bunun böyle gideceğini e, ve işte mevduat kullanan, işte orada çok farkındalık yüksek değil, para piyasası fonu günlük faiz e, veya işte daha verimli getiriler e, tarafı konusunda e, bilinç düşük olsa da mevduatın bile getirisinin artık döviz bazlı e, bir ciddi getiri sağladığını ve bunun e, güvenilir olduğunu, biraz kur tarafına olan inancın güçlendiğini e, etraftan görüyoruz aslında. Yani e, kur gitmiyor, e, faizde de bayağı iyi para var, e, buradan sonra da bu böyle olmaya devam edecek gibi e, şeklinde olan düşünceler e, biraz oturmaya başladı e, hane halkı tarafında. O eskideki güvensizliğin kırılması da aslında güzel bir şey. Evet, bir dolarize kesim var, işte e, kıymetli metallerden, e, dövizden ayrılmayacak belli bir kesim var ama en azından e, bu düşüncenin oturmuş olması e, Hedefler doğrultusunda olumlu bir gelişme. Ancak dediğim gibi sektörel anlamda o konut tarafına olan e, durgunluk bir süre daha devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi e, faizin seviyesi indirilse bile oradaki küçük bir fraksiyon düşmüş olduğu için hala cazip olmayacak o konut kredileri. Ve konut tarafında fiyatların yükselebileceğine olan inanç da güçlü olmadığı için e, kendini gerçekleştiren kehanet şeklinde orada e, hacim yaratılması pek kolay olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden e, özellikle işte müteahhitlik işleri e, vesaire e, biraz daha e, zorlanmaya, hatta şimdiden sonra daha da fazla boğulmaya devam edecektir e, öngörüsü bende hakim açıkçası.